Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyun oynayacağız. Bakın bebeklerim var. Hadi bakalım. Şimdi annemizin sözünü dinlemek. Kızım bak oyun oynama. Tamam anne. Arkadaşlar gizlice oyun oynayalım. La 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 la. La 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 la. Kızım oyun oynama dedim. Geçti şimdi ama. Tamam mı? Tamam mı? Ama bundan sonra ceza alırsın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi anladınız mı videonun sebebini? Şu anda çocuklar oyun oynuyorlar annesinden sözünü dinlemeyip o yüzden o zarar görüyorlar. Anladınız mı? Yani annenizin sözünü dinleyin. Hoşça kalın.